Merhaba ve en son analizimize hoş geldin. Analize dalmadan önce bu gibi içerikleri hazırlamaya devam etmemiz için kanalımıza abone olmanızın bize ne kadar büyük bir destek olduğunu hatırlatmak istiyorum. Şimdi elimdeki verilere göre Sasa hissesiyle yakından ilgileniyorsun ve e, son zamanlardaki grafik hareketleri muhtemelen canını biraz sıkıyor.
Hı hı.
Fiyatın zirvelerden önemli ölçüde gerilediğini görmek pek çok yatırımcıyı endişelendiriyor. Bu çok doğal.
Tabii ki.
Ama ya bu gördüğümüz fırtınalı bir denizin sadece yüzeyindeki dalgalarsa ve asıl hazine çok daha derinse, bugün bize sunduğun kaynakları kullanarak tam da bunu yapacağız. Günlük fiyat gürültüsünün ötesine geçip şirketin iki bin otuzlara uzanan vizyonuna, yani o büyük resme odaklanacağız. Hadi bu konuyu bir masaya yatıralım.
Hareketleri genellikle piyasa psikolojisiyle, yani korku, panik veya aşırı coşku gibi duygularla şekillenir.
Evet.
Ama bir şirketin on yıllık stratejisi çok daha somut, rasyonel ve hesaplanmış temellere dayanmak zorunda. Bakalım bu vizyonun temelleri ne kadar sağlam ve rakamların arkasındaki hikaye bize ne anlatıyor?
O zaman hikayenin en başından başlayalım. Kaynak metin mevcut fiyat seviyesinin
iki virgül otuz sekiz olarak belirtilen seviye, evet.
aynen o seviyenin aslında on yıllık bir projeksiyonun sadece bir durağı olduğunu, bir anlık fotoğraf olduğunu vurguluyor.
Yani bir filmin tek bir karesine bakıp bütün film hakkında yorum yapmak gibi.
Tam olarak bu. Metnin asıl odaklandığı yer şirketin devasa yatırım hamleleri.
Ve bu yatırım hamlelerinin merkezinde anladığım kadarıyla Adana Yumurtalık'taki petrokimya tesisi ve özellikle de P T A yatırımları var. Bu terimler havada uçuşuyor ama dinleyicimiz için biraz açalım istersen. P T A yatırımı dediğimizde tam olarak neden bahsediyoruz ve bu Sasa için neden bu kadar hayati?
İşte bu konunun kalbi. Ben de sana onu soracaktım. P T I nedir ve neden birkaç yeni makine almaktan çok daha fazlası demek?
P T I yani saflaştırılmış tereftalik asit, polyester üretiminin en temel ve en kritik ham maddesi. Polyesterin özü diyebiliriz.
Anladım.
Bugüne kadar Türkiye bu maddeyi üretmek için gereken ham maddenin neredeyse tamamını ithal etmek zorundaydı. Yani dolarlarını yurt dışına gönderip bu maddeyi alıyordu.
Hmm.
Sasa'nın bu yatırımı işte bu denklemi kökünden değiştirmeyi hedefliyor. Artık bu temel ham maddeyi kendisi kendi tesislerinde üretecek.
Anladım. Yani bu sürekli dışarıdan un alan bir fırıncının en sonunda gidip kendi devasa buğday tarlasını ve değirmenini kurması gibi bir şey.
Mükemmel bir benzetme. Tam olarak bu. O fırıncı artık un fiyatlarındaki küresel dalgalanmalardan, tedarik zincirindeki kopmalardan veya döviz kurundaki artışlardan çok daha az etkilenir.
Tabii.
Kendi ununu kendi istediği kalitede ve en önemlisi öngörülebilir bir maliyetle üretir. Kaynak metindeki ham madde bağımsızlığı ve maliyet avantajı dedikleri şey tam olarak bu. Bu, şirketi sadece Türkiye'nin değil, bölgenin en rekabetçi polyester üreticilerinden biri yapma potansiyeli taşıyan stratejik bir hamle.
Ve bu durum doğrudan şirketin finansallarına yansıyacak değil mi?
Metinde sıkça geçen bir nakit akışı kavramı var. Bunu en basit haliyle nasıl açıklayabilir?
Nakit akışı en basit haliyle şirketin kasasına belirli bir dönemde giren ve çıkan paranın net farkıdır. Yani tüm maaşları, borçları, vergileri ve masrafları ödedikten sonra şirketin elinde kalan serbest paradır.
Tamam.
İşte bu yatırımlar tamamlandığında Sasa'nın her yıl yurt dışına ham madde için ödediği yüz milyonlarca dolar kasasında kalacak.
Düşünsene.
Bu şirketin her yıl yaratacağı serbest nakit miktarının, yani karlılığının katlanarak artması anlamına gelebilir. Kaynak metnin ana argümanı da tam olarak burada yatıyor. Piyasa bu devasa dönüşümün gelecekte yaratacağı bu muazzam nakit akışını ya henüz fiyatlamıyor?
Ya da tamamen unutmuş görünüyor. Belki de herkes kısa vadeli korkuya odaklanmış durumda.
Aynen öyle.
Yani piyasaya kalsa bu on yıllık planın sonunda ortaya çıkacak o devasa para yaratma makinesi sanki hiç yokmuş gibi davranıyor. Belki de unuttu gitti, kim bilir. Bu vizyon kulağa neredeyse kusursuz geliyor. Ama bilirsin, eğer bir şey gerçek olamayacak kadar iyi görünüyorsa...
Genellikle öyledir. Ya da en azından yol boyunca karşılaşılacak ciddi engeller vardır. Bir de madalyonun diğer yüzüne, yani risklere bakalım.
Tabii.
Çünkü kağıt üzerindeki planlar her zaman sahaya aynı şekilde yansımaz.
İşte şimdi işin en can alıcı kısmına geldik. Bu devasa vizyonun önündeki potansiyel mayınlar neler?
Birincisi ve en barizi uygulama riski. on yıl bir şirket için çok uzun, bir ekonomi içinse çağlar kadar uzun bir süre.
Evet, çok uzun.
Bu devasa tesislerin zamanında ve en önemlisi planlanan bütçeyle tamamlanacağının hiçbir garantisi yok. Yani İstanbul Havalimanı veya büyük bir baraj gibi devasa altyapı projelerini düşünelim.
Hı hı.
Neredeyse hiçbiri planlanan takvimde ve bütçede bitmez. Çin'deki bir kilit tedarikçi karantinaya girer, kritik bir makine aylarca gümrükte bekler veya bir mühendislik hatası tüm takvimi alt üst edebilir. Bunlar soyut riskler değil, her gün karşılaşılabilecek gerçek lojistik kabuslar.
Bu çok önemli bir nokta. Kaynak bu riskin finansal boyutunu irdelemiyor ama biz irdeleyelim. Varsayımsal konuşuyorum. Böyle milyarlarca dolarlık bir projede sadece bir yıllık bir gecikmenin maliyeti ne olabilir?
Of, kaba bir hesapla bile yüz milyonlarca dolarlık bir ciro kaybından bahsediyor olabiliriz. Bu durumda kaynak metinde övülen sabır birdenbire çok pahalı bir erdem haline geliyor.
Kesinlikle. İşte bu riskin somutlaşmış hali. İkinci büyük risk ise piyasa riski. Bir an için her şeyin mükemmel gittiğini hayal edelim. Tesisler tam zamanında bütçeyi bir kuruş bile aşmadan bitti ve on yıl sonra tam kapasite çalışıyor.
Harika.
Tamam.
Peki iki bin otuzların dünyasındaki petrokimya piyasasının bugünkü varsayımlarla aynı olacağını nereden biliyoruz?
Hiçbir yerde.
Belki de on yıl içinde Polyesterin yerini alacak daha çevreci, daha ucuz, biyolojik olarak çözünebilen yeni bir materyal popüler olur. Veya küresel bir ekonomik durgunluk tekstil ve ambalaj talebini bıçak gibi keser.
Yani gelecek her zaman sürprizlerle dolu.
Aynen, planlar bugünün verileriyle yapılır ama gelecek bambaşka bir şey olabilir.
Peki ya kaynak metindeki o meşhur söze ne diyorsun? Borsa, sabırsızların parasının sabırlılara transfer edildiği yerdir.
Bu, Warren Buffett'a atfedilen ve yatırımcılara moral veren, kulağa çok hoş gelen bir söz. Felsefi olarak da bir doğruluk payı var.
Ama
Ama finansal açıdan sabır kavramını biraz deşmemiz gerekiyor. Bir yatırımcının sabrı ne kadar süre test edilebilir? Bu büyük vizyonun ve potansiyel karlılığın hisse fiyatına yansıması iki yıl mı sürecek, beş yıl mı, yoksa sekiz yıl mı?
İşte bu belirsizlik de bir risk.
Tabii ki. Daha da önemlisi sabrın bir fırsat maliyeti vardır. Yani paranızı sekiz yıl boyunca belki de o dönemde parlayacak başka bir teknoloji veya sektörde değerlendirmek varken sırf sabırlı olmak adına potansiyeli belirsiz bir projede bekletmenin bedeli nedir? Bu soruyu her yatırımcının kendine sorması gerekir.
Vay canına. Yani bir yanda bir ülkenin cari açığını azaltacak kadar büyük, stratejik bir vizyon, diğer yandaysa uygulama, piyasa ve zamanlama gibi çok ciddi milyarlarca dolarlık riskler var.
Aynen öyle.
Bu riskler ve potansiyeller gerçekten de düşünmeye değer. Ve tam da bu tür çok yönlü analizleri seviyorsanız, yayınlarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmanız bize en büyük desteği verir. Şimdi bu devasa vizyonu ve bu ciddi riskleri teraziye koyduğumuzda ortaya nasıl bir resim çıkıyor?
Ortaya yatırım psikolojisinin tam merkezinde yer alan bir ikilem çıkıyor. Kaynak metinde sorduğu o kilit soruya geliyoruz. Bugünün korkusunu mu satın alıyorsun?
Yoksa on yıl sonranın dev sanayi kompleksine şimdiden ortak mı oluyorsun?
Tam olarak bu.
Yani bir tarafta aman tanrım hisse düşüyor diye saçını başını yolanlar, diğer tarafta merak etmeyin on yıl sonra burası dutluk değil dev bir fabrika olacak diye kahvesini yudumlayanlar var. Kaynak metin net bir şekilde ikinci kampın bakış açısını savunuyor.
Zine ve dalgalanmasına odaklanıyor. Diğeri ise gelecekteki potansiyelin bugünkü iskontolu fiyatına.
Hı hı.
Ancak unutmamak gerekir ki bu bir kehanet değil, stratejik bir beklenti. Yani şirketin bu vizyonu ne kadar başarılı bir şekilde hayata geçireceğine dair bir bahis.
Bu çok doğru bir tespit. Bu bir bahis.
Ve bu bahsi yaparken de sadece vizyonun parlaklığına değil, o vizyonu gerçekleştirecek olan ekibin geçmişteki icraatlarına ve yetkinliğine de bakmak zorundasın.
Kısacası bize sunduğun bu kaynak, Sasa için kısa vadeli piyasa gürültüsünün aksine stratejik yatırımlara dayalı çok güçlü, Ve iyimser bir uzun vadeli tablo çiziyor.
Evet.
Fiyatın şu anki seviyesinin bu dönüşüm potansiyelini yansıtmadığını, dolayısıyla bu yeni iş modeline inanan yatırımcı için bir fırsat barındırdığını savunuyor.
Evet, metnin ana fikri bu. Potansiyelin mevcut risk algısından çok daha büyük olduğunu ve piyasanın henüz bu dönüşümü tam olarak anlamadığını öne sürüyor.
Bu gibi derinlemesine analizleri kaçırmamak ve farklı bakış açılarını dinlemeye devam etmek için kanalımıza abone olduğunuzdan emin olun. Desteğinizle daha nice konuyu birlikte masaya yatırabiliriz.
Ve elbette bu sohbetin tamamen bize sunulan kaynak metne dayalı bir analiz olduğunu ve kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olmadığını bir kez daha önemli hatırlatalım.
Kesinlikle.
Herkes kendi araştırmasını yapmalı ve kendi finansal kararlarını vermelidir. Kapanışı yapmadan önce sana ve bizi dinleyen herkese düşünmesi için bir soru bırakmak istiyorum.
Merakla bekliyorum.
Bir şirketin gerçek değerini belirleyen şey, ekranınızdaki son üç aylık kırmızı çizgi midir, yoksa önümüzdeki on yılda bir ülkenin sanayi yapısını değiştirme potansiyeli midir?